Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan hoş geldiniz diyelim. Şu makine takıma bir tekrar bakalım mı ya? Bir süre önce bakmıştık hatırlarsanız arkadaşlar. Hatta epey bir uyarısını yaptığım bir durumu vardı bu arkadaşın. Şu 5.36 bölgesine bir dikkat edilmeli diye söylemiştik. İlk baktığımız zamanlardan bile hisse maalesef <laughs> oradan, yani hedef bölgesine, aslında maalesef denecek bir şey normalde yok arkadaşlar. Yani terste kalan eden insanlar için birazcık kulağa belki kötü geliyor böyle deyince ama yani bu çok normal, çok doğal seyrinde gerçekleşen bir şey gerçekten. Burası bu arkadaşın hedef direnciymiş. Yani hem hedef direnciymiş hem de bunun gerilerden gelen iki tane trendi var bakın. İkisi de aynı bölgeye tekabül ediyor. Burada o kadar kuvvetli bir direnç vardı ki, yani bakın şöyle yaklaştırarak göstereyim. Bir o gelen var. Şurada zaten iki defa o durdurmuş. İlk gitmeye çalışırken ve şurada. Şu yukarıdan gelen var. Onu kırmış. Şuraya gelebilecek kadar kırabilmiş ama. Yani böyle bir durum olduğu için buradan artık satış gelmiş. Çok normal bir şekilde dediğim gibi. Ondan sonra düşüş, tekrardan bir toplama çalışmaları şuradaki trendten dönmüş, bakın görüyorsunuz. Buradaki yatay dirençten dönülmüş, aşağı doğru kırmış. Kendisi kırarken bir de ondan sonra endeks gelip yardımcı olunca hepten dağıtmış ortalığı. Şurada bakın bir trendi vardı bu arkadaşın. Hemen çizeyim şöyle uzatarak. Şimdi orayla cebelleşiyormuş. Oradan satış gelmiş bakın. Evet, bu arkadaşın da böyle dertleri var işte arkadaşlar. Şuradaki Fibo bölgelerinin yerlerini alayım. Şuradaki yatayı alayım. Bunu alayım. Buradaki rakamları geçelim. Bunlar eski rakamlarımız artık. Hemen güncelledim şurayı şöylelikle. Şurası değil mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar makine takımda bir düşen varmış. Bakın şu gittiğimiz maksimum bölgeden gelen bir düşenimiz var. Bak görüyor musunuz? Ne kadar kritik bir yerde şu anda ise. Yani şöyle olsa o tam kurtarmayacak. Şöyle de yapabiliriz aslında. Evet, böyle değerlendirmek daha güzel olur. Hissenin yeri şu an inanılmaz kritik arkadaşlar. Bakın buradaki düşen kırılmış. Çıktığımız en yüksek yerden oluşan bu düşen trendimiz kırılmış şu anda. İhlalleri değil de kalın mumları tercih ederek çizdim. Hatta şöyle saatte çevirip mi bakalım. Evet, güzel, gayet güzel. Teması başarılı olmuş. Gelelim geriye.
Buradaki düşeni kırmış. Ondan sonra şuradaki trendimiz vardı ya daha önceden baktığımız. Bakın kaç defa uymuş. Ta nereden geliyor? 26 Ekim 2020'den gelen bir trend arkadaşlar. Bakın 1, 2, şurada 3, 4, burada 5, burada 6. hatta şurayla beraber 7. defa çalışan bir trend arkadaşlar. Yönüne göre. Şimdi buradan satış gelmiş ama şimdi burayı da kırmışsın. Şimdi endeks ne yapıyor diye söylüyorum her gün. Özette biliyorsunuz endekse bakıyoruz. Günün özeti adında paylaştığımız videoda. Şimdi burada ne yapmış? Hemen şöyle. Endekse ne görüyorum demiştim. Bir Adem Havva formasyonu oluşturmaya çalışıyor demiştik. Neydi Adem Havva formasyonu? Böyle bir hareketti arkadaşlar, değil mi? Bu hareketin ne olurdu? Şuradaki oluşan hedeflerini, yani Adem ve Havva dediğimiz parçalar, şurası Adem parçası, şurası Havva parçası diye söyleriz. Bu şöyle olduğu zaman buna fincan kulp diyorduk arkadaşlar. Aslında çok bir farkı yok ikisinin. Birebir aynılar hatta ama Adem Havva dediğimiz versiyonunda düşüş çok ani ve sert olduğu için genellikle yukarı yönlü hedefi daha yüksek olur. Yuvarlak bir hani çanak, yarım çanak çizmektense. Burada da aslında benzer bir durum var. Ya endeks zaten direkt bunu yapmaya çalışıyor. Şimdi hisselerin kendi hani hareket eden hisseler hariç, yani nedir mesela Avot her yer düşerken o iki günde o gitti ve ne oldu? Şu anda bu Adem Havva'nın tam tersi var orada. Yani ters yönlüsü var. Aşağı yönlü hedef gösteren versiyonu var onda mesela. Ama pek çok hissede de bu tarz bir oluşum görüyoruz. Yani endekste ne varsa onu görüyoruz. Mesela Kozal endeksten daha iyi yapmış bunu. Kırmış yukarısına doğru. Endeks mesela biraz daha böyle sıkıntıya düşmüş bir halde kapattı Cuma gününü. Bu da benim fikrim dövizin aşırı hızlanmasından kaynaklanan bir şey arkadaşlar. Önemli bir karar noktası var o dövizin. Onun üzerinde kapattığı için bu kadar oluyor bu sıkıntılar. Dediğim gibi endeks giderse zaten bu saatten sonra dövize rağmen gidecek diye söylüyordum. Şimdi de farklı bir şey düşünmüyorum açıkçası. Şimdi endeks bu hareketi iyi kötü bir yere kadar getirmiş. İşte kimisi var mesela böyle ikili değil de üçlü formasyon haline getiren eden. Makine takımda şimdi Adem Havva'nın Adem kısmı eyvallah olmuş. Havva kısmını mı oluşturmaya çalışıyor diye merak ettiriyor insana. Bunun oluştuğunu anlayabilmemiz için arkadaşlar, oluyor diyebilmemiz için buradaki trendin üzerine bir çıkması lazım.
Bu da mesela yarın için yani 5 Nisan itibariyle 4.22'nin üzerinde kapatabilirse o zaman böyle bir şey olacak mı acaba demeye başlarız. 4.32'nin üzerinde kapanışta görürsek tamam, biraz daha ihtimali kuvvetleniyor deriz arkadaşlar. Çünkü bu 4.32'de bir Fibo direncimiz var. Önemli bir yer. Biliyorsunuz Fibo dirençleri önemli noktalar ve makine takımın da dahil olduğu epey bir hisse bunlara uygun hareket ediyorlar. Özellikle güzel yerinden yakalayabiliyorsanız Fibo'yu gerçekten yani olacak şeylere epey bir hakim olabiliyorsunuz. Mesela Katmer'e vesaire şöyle bir bakacak olursak şuradaki Fibo ile sıkışmaları, ittifa mesela çok benziyordu. Düşüşler esnasında nasıl buradan döndüğü, bakın buradaki Fibo değerlerinden vesaire vesaire gerçekten şiir gibi işleyen pek çok hisse var. Makine takım da aslında gayet güzel. Şiir gibi uyan bir hisse baktığımızda. Bakın buradaki Fibo direncinden nasıl satışlar gelmiş. Şurada nasıl destek olmuş. Burada satış, ondan sonra şuradaki maksimum noktası. Yani hissenin çıktığı en yüksek yer Fibonacci'deki hedef yeri zaten. Yani 1.618 Fibonacci direnci gittiği en yüksek yer. Düştükten sonra tutunduğu yer de Fibonacci bölgesi. Fibo desteğinden döndü ise 3.70'teki Fibo desteğinden döndü yani baktığımızda. Ha, şurada bir trendi vardı bunun. Sanki oradan da fitilde oraya atarak dönmüş. Tam yani milimlik olmasa da evet. Burada zaten böyle sert düşüş esnasında biraz kaos oluyor arkadaşlar. Mesela bazı hisse oluyor. Direktman tak böyle desteğe değip gidiyor. Ha, bu aşırı bir düşüş olduğu için biraz daha düzensizlik gördük. Biraz daha dağınık dağınık oldu yani olan biten işler. Burada mesela şu ikisinin birleşik arasındaki bir destek kuşağı mı diyeyim artık. Yani hem bu 3.70'in olduğu yer hem buradaki trendin yeri de 3.60'a tekabül ediyormuş. Zaten 3.57'den de bu dönmüş. Biraz oraları ihlal ederekten. Sonra geri gelmiş. Buradaki bölgeden bir yatay oluşturarak aşağı doğru satım gelmiş. Ve tekrardan aşağıdan buradaki trendin üzerine çıkmak için uğraşıyor arkadaşlar. Dediğim gibi böyle bir formasyon şu anda pek çok hissede mevcut. Bakalım bu arkadaşta da oluşabilecek mi? Oluşabilirse ne olacağına dair hedefler var biliyorsunuz. Şimdi çizeceğim onları. Ama yani şu nasıl diyeyim 4.06 bunun altına giderse bu formasyon yani biraz suyu ısınır, öyle söyleyeyim sizlere. Bu rakamın altına gitmesi halinde. Gitmezse de ilk öncelikli olarak işte 4.22 dedik herhalde. Yarın 4.22'nin üzerinde kapasa mesela. İşte haftanın sonuna doğru da bu rakam 4.25'e doğru gidiyor. Yani işte her iki günde bir artıyormuş gibi düşünebilirsiniz kabaca. Ya da direktman ben Fibo'ya bakacağım da diyebilirsiniz. Şu 4.32'deki Fibo bölgesine. Bunun üzerine çıktığı zaman bu ihtimal biraz daha kuvvetlenebilir diyeyim yani.
Bunun da direnci 4.58 arkadaşlar. Şayet olur da çıkar ederse 4.58'de direnci var. Oradan ne yapıyordu? Bu Adem Havvalar işte fincan, hop yanlış oldu. Şöyle bir daha çizeyim. Fincan kuplar. Bunlar ne yapıyordu? Ya ikinci de kırıyordu ya da üçüncü bir tane daha çiziyorlardı. İkisine de üçlü formasyon diyorduk artık yani. Ya buradan şu 4.58'i kırar. Velev ki yani geldi oraya kadar diyelim. Ya da bir tane daha satış yer. Onu da mesela 4.32'ye çok ideal bir şekilde yiyebilir yani. O zaman da üçlü formasyon oluşur. Oradan bir daha tepki alıp 4.58'e yürürse de kırıp teker teker buradaki bu çanakların hedeflerine doğru hedef çizebiliriz. Şimdiki haliyle velev ki oldu diyelim yani. Yukarıya doğru 4.58'i kırıp hisse bir şekilde gitmeye başladı şu anda. Şu an üçüncüyü yapmak biraz şey olur. Hani daha fol yok yumurta yok derler ya. Ama şurayı baktığımız zaman bakın buradan buraya aşağı yukarı 1 lira çıktı. Şu magnetimi verir misin lütfen? Sevgili TradingView. Oradan o kadar geldi. Buradan bakmaya kalksak da 0.52 gelmiş. Bakalım hedefler nereye denk geliyor. Şöyle arkadaşlar 0.52, evet bak tam bir dirence denk geldi, görüyor musunuz? Şu 5.10'da direnç diye bahsettiğimiz yer vardı, hatırlar mısınız? Bu bir çizgi miydi? Biz buraya büyük fibo falan mı çizdim ben? Bu neymiş? Devam mı gelmeye? Gel, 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 gel. Allah Allah. Haftalık grafik aç bakayım. Ha, tamam. Bir önceki bölge. Evet. Peki. Bir önceki çıktığı maksimum noktanın olduğu yermiş arkadaşlar. Uzunda bir direnç var orada. Peki. Tam da oraya tekabül ediyor. İlki yani buradaki Adem Havva'nın Havva kısmı şayet oluşursa, daha yok bakın. Unutmayın. Şu buraya kadar söylediklerimi çok iyi anlamanız lazım buradan sonrası için. Daha oluşmadı formasyon. Ve ne dedik? 4.06'nın altına giderse bu formasyon zora düşer dedik. Böyle bir ihtimal. Şimdi ilki aşağı yukarı oraya tekabül etti arkadaşlar. Şuradaki çizim yine mi kaymış? Gel bakayım bir. Tam mı geleceksin ya? Neredeyse tam geldi. Şuna bak aynen. Bir de sen gel. Şuradan alalım. 1 lira 1 kuruş. Evet, bu da diyor ki yeni bir rekora doğru bir derinlik çizdim diyor. Bakalım arkadaşlar. Yani dediğim gibi şu olacak, edecek vesaire falan hiçbir şey diyemeyiz şu anki hali içerisinde. Olursa böyle bir ihtimal oluşabilir ama. Şu anki bulunduğu yerden de epey bir marş çıkacaktır oraya doğru diye düşünüyorum. Bakalım elinde tutan arkadaşlar için, yatırımcısı için inşallah olur diyelim yani, ne diyelim. Ama belirli faktörler var. Ya bu bir anda olacak bir şey değil yani. Zaten olsa bile bir anda olacak bir şey değil.
Şimdi buradaki mevzuya bakacağız yani dediğim gibi. Şu 4.06'nın altına inmese iyi olur şimdilik. 4.22-4.25 aralığını bu hafta yukarıya doğru kırabilirse iyi olur. 4.32'nin üzerinde kalabilirse daha da güzel olur. 4.58 buradaki yatay direnç. Üzerine kırabilirse buradaki hedeflerden bahsedebiliriz. Kırmayıp burada üçüncü bir çanak çizmeye başlarsa, onu da 4.58'in üzerine kırabilirse sonrasında yukarıya doğru, o zaman yine buradaki hedeflerden bahsedebiliriz. Bunlar olmadan bunlar sadece çizim olarak kalır. 4.06 idi vesaireydi. Yani bu formasyonun yapısı bozulursa ederse bunlar ihtimal olarak kalır arkadaşlar. Şu anda daha oluşmuş bir formasyon yok çünkü. Oluşmaya çalışan bir formasyon var sadece. O yüzden bu şekilde yorumlayalım derim ben. Makine takımın temeline çok kısa bakalım isterseniz. Biliyorsunuz biz temele çok ayrıntılı bakmıyoruz. Temele temel bakıyoruz diye söylüyorum her zaman. Baktığımda kar ettiğini görüyorum sürekli. Şöyle 3 aylığa döndüğümde de son çeyrekte yine kar açıklanarak kapatılmış 2020 yılı. Bilançoya geldiğimde tekrar öz sermayenin güzel bir şekilde arttığını görüyorum arkadaşlar. Birkaç yıl içerisinde işte kaç 5 yıl içerisinde aşağı yukarı 4 yıl diyelim ya da ikiye katlamayı başarmışlar öz sermayelerini. Şöyle bakınca işte az bir şey borç artmış. Toplam öz sermaye artmış. Yani yıl boyunca bu yılı iyi kötü yani az bir şey de olsa artı da kapatabilmiş gibi duruyorlar arkadaşlar. En azından bir sıkıntısı yok yani. <laughs> Şimdilik öyle söyleyelim. Temelde bir arıza görünmüyor şu anki hali çerçevesinde. Teknikte de bakalım. Yani şu an bir karar yerinde, karar noktasında. Öyle söyleyeyim. Öyle söylemiş olalım. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Tekrardan başka videolarda görüşmek üzere. Şayet bir şey olur ederse yeniden söyleyin bana. Ben görmezsem bile zaten bakarız. Video ile olmasa bile grafik atarım Twitter'dan vesaire. Biliyorsunuz çok yapıyoruz bunları zaten. Yine hallederiz yani. Herkese iyi akşamlar diliyorum.